Ünlü basketbolcu sevgilisi Cedi Osman'la evlilik hazırlıklarına başlayan oyuncu Ebru Şahin, TRT'nin yeni dizisi Destan'la izleyicilerin karşısına çıkacak. Bu dizi için imaj değişikliği yapan Şahin'in son hali hayranlarını şaşırttı. Yapımcılığını Bozdağ Film'in üstlendiği Destan'da Ebru Şahin'in partneri Edip Tepeli olacak.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Şahin ile Edip Tepeli, dizi için okçuluk, binicilik ve dövüş gibi çeşitli eğitimler alıyor. Kadrosunda yıldız isimleri buluşturan dizinin yapımcısı Mehmet Bozdağ, Instagram hesabından Ebru Şahin'in Destan'daki imajını paylaşarak herkesi şaşırttı. Şahin'in büyük değişimi sosyal medyada kısa sürede gündem oldu. Güçlü bir prodüksiyon ile gelecek olan Destan'ın yeni sezonda yayınlanması bekleniyor. Dizinin yönetmen koltuğunda ise Emir Halilzade oturuyor. Adı ilk önce Akkız Destanı olarak açıklanan, daha sonra Destan olarak değiştirilen dizi Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden daha önceki 9. yüzyılda geçen hikayede bir genç kız ile bir hanın oğlunun aşkını anlatacak. Dizinin senaryosu ise daha önce Sen Anlat Karadeniz ve Sefir'in Kızı dizilerin hikayesine imzasını atan Ayşe Ferda Yılmaz ve Sedef Nehir Erdem tarafından kaleme alınacak.